Spider-Man dört baya baya yılan hikayesine döndü bu arada. Film gelecek, bunu biliyoruz ama ne anlatacak, ne zaman gelecek, kim yönetecek bunların hiçbiri belli değildi. Ancak şimdi Spider-Man dört yılan hikayesi olmaktan çıktı gibi görünüyor. Sonunda Spider-Man dörde dair bahsedebileceğim güzel bazı haberlerim bulunmakta. Yönetmen belli oldu, çekimlerin tarihi belli oldu. Sonra Andrew Garfield'ın yaptığı bazı açıklamalar var, onlardan bahsedeceğiz. Bir de Beyond the Spider-Verse'e dair bir haberim var, ondan bahsedeceğim. Spider-Man'e doyacağınız bir videoyla beraber karşınızdayım. Hazırsanız başlayabiliriz. Şu yönetmen konusuna bir değinmek gerekiyor. Abi film bayağıdır yönetmensiz. Zaten filmin bu kadar geç çekilecek olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu bence. Önce ilk üçleme yöneten yönetmenimiz geri dönmeyecek dediler. Sonra o adamı geri getirdiler. Sonra tekrardan o adamı kovdular ve yeni bir yönetmen arayışına çıktılar. Bu seferki arayış bayağı bir uzun sürdü bu arada. Yani ben bunun neticesinde Sam Raimi'yi falan getirirler diye düşünmüştüm ama maalesef öyle olmadı. Ancak yine de ben bu karardan çok memnunum. Zaten kapağı kocaman yazdım müthiş karar diye. Peki neden yani neden müthiş olduğunu düşünüyorum, kim bu yönetmen? Dostlar, Spider-Man dördün yeni yönetmeni artık resmi bir şekilde açıklandı. Ve kesin bir şekilde filmin yönetmeni Shang-Chi yöneten abimiz olacak. Spider-Man dört filmini resmi bir şekilde Destin Daniel Cretton yönetecek. Zamanında bu adamın Avengers beşi yönetmesi beklenmekteydi bu arada. Sonrasında bundan vazgeçilmiş, Spider-Man dördü yönetecek. Ama benim kafamda şu var, yani bu adam Shang-Chi ikiyi de yönetecekti. Nasıl olacak yani, hem Spider-Man dört hem de Shang-Chi ikiyi mi yönetecek? Yani muhtemelen öyle olacaktır diye düşünüyorum. Spider-Man'le işi bitince muhtemelen hemen ardından Shang-Chi ikiye geçecektir. Sizler bu karardan memnun musunuz bu arada bilmiyorum. Kendi fikrimi sunacak olursam ben bu karardan gerçekten çok memnunum. Shang-Chi Marvel'ın tanıttığı yeni karakterler arasında en iyi filmlerden bir tanesiydi. Ve bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de filmin çok güzel görünmesiydi. Yönetmen bence ortaya harika bir iş çıkartmıştı. Tom Holland'ın üçlemesinde doğru düzgün bir sahne görememiştik. Görüntü yönetmenliği ve genel yönetmenlik bence çok kötüydü. Ancak bu adam harika bir yönetmen. Shang-Chi yöneten bu abimiz Spider-Man dörtte ortaya harika bir iş çıkartabilir. Ve böylece belki de en az The Amazing Spider-Man seviyesi kalitesinde bir swimming sahnesi görebiliriz. Sonunda Tom Holland'ın da Spider-Man filmlerinin yönetmenliği güzel olacak arkadaşlar. Spider-Man dört, beş ve altı gelecek artık, bunu da biliyoruz, yani yeni bir üçleme olacak bu. Umarım adam dörtte ortaya çok iyi bir iş çıkartır ve beş ve altıyı da bu adam yönetir. Ben bu haberden gayet memnunum. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Tabii ki de gönlümüz her zaman Sam Raimi ister ama belki de o adam geri dönmek için Spider-Man dördü, yani Tom Holland'ın değil de Tobey'nin Spider-Man dördünü bekliyordur, belli mi olur? Ulan Sony, azıcık akıl olsa sen de şimdiye çoktan The Amazing Spider-Man üç, Spider-Man dört gelmişti ama Sony'de akıl yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Her neyse, Spider-Man dördü dair Andrew Garfield da açıklama yapmış. Evet evet adam baya baya Tom Holland'ın Spider-Man hakkında konuşmuş, daha doğrusu konuşmak zorunda kalmış. Çünkü ona bir soru yöneltilmiş, tıpkı No Way Home zamanında olduğu gibi. Andrew'a demişler, kardeşim sen Spider-Man dörtte geri dönecek misin?
Tekrardan bu üçlü biz bir arada görecek miyiz? Tom, Tobey ve Andrew toplanacak mı demişler. Andrew da bunu direkt olarak reddetmiş. Ve demiş ki tık almak için, yani izlenmek, görüntülenmek için her şeyi söyleyecek çok sayıda insan var. Korkarım ki kandırılmış olabilirsiniz demiş. Bu haberin tweetinin yorumlarına baktım arkadaşlar. Twitter'da bu haberi gören birçok insan dalga geçmiş. Yorumlarda kurt emojileri mi dersiniz? Haha kardeşim aynen aynen yazan mı dersiniz? Yani neler neler gördüm. Adamlar haklılar bu arada. Tabii ki de Andrew Garfield'a güvenmiyorlar. Bunun kaçarı yok. Spider-Man dörtte Tom, Tobey ve Andrew mutlaka bir yerde görünecekler. İçimde en ufak bir şekilde No Way Home kadar bir heyecan bulunmamakta. Yok hani onlar gelmesinler heyecanlanmam demiyorum. Şu açıdan heyecan yok diyorum, hani merak yok. Olurlar mı olmazlar mı diye kafamda herhangi bir soru oluşmuyor. Çünkü biliyorum yani çok bariz onlar olacaklar Spider-Man dört içerisinde. O yüzden de olacaklar mı olmayacaklar mı diye bir heyecanım bulunmuyor. Andrew Garfield No Way Home zamanlarını, Kurt Adam zamanlarını özlemiş galiba. O yüzden bizleri kandırmaya, heyecanlandırmaya çalışmış ancak maalesef yemeyiz kardeşim, bu sefer olmaz. Ha bu arada şundan bahsedecektim, bak unuttum. Dostlar bugün salı, on Eylül salı. on iki Eylül Perşembe günü Venom'un yeni fragmanı geliyor. Haberi olan vardır olmayan vardır, ben burada bahsetmiş olayım. Yeni fragmanı ve muhtemelen final fragmanı gelecek arkadaşlar on iki Eylül tarihinde ve zaten yirmi beş Ekim tarihinde film vizyonda olacak. Fragman geldiğinde Türkçe bir şekilde paylaşırım ve muhtemelen fragman tepki videosu çekerim. O yüzden takipte kalınız. En son bir de Beyond the Spider-Verse'den bahsetmek istiyorum. Oraya dair ilginç bir haberimiz var. Sonra da videoyu sonlandıracağız. Dostlar, Sony Beyond the Spider-Verse'ün büyük bir kısmını çöpe atmış. Ve bu beni acayip şaşırttı. Adamların yazdığı şey şu: tamamen yaratıcı sebeplerden ötürü filmin büyük bir kısmını hurdaya çıkarttık. Ve yine filmin büyük bir kısmını yeniden tasarlıyoruz, yeniden planlıyoruz, baştan yapmaya başladık. Ve bu durum yüzünden filmin vizyon tarihi daha da gecikecek. iki bin yirmi yediye kadar falan yetiştirmeye çalışacağız demişler. Yani filmin muhtemel tarihi iki bin yirmi yedi oldu arkadaşlar. Yani tabii ki de iyi olacaksa eğer çöpe atsınlar, yeniden yapsınlar. iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuzda gelsin. Ama yeter ki iyi olsun. Ben bunun sebebini merak ediyorum sadece. Yani neden filmin büyük bir kısmını değiştirme ihtiyacı duydular acaba? Kötü olduğunu düşündükleri için mi? Yoksa son anda alınan bir karar için mi? Umarım ilk söylediğim maddedir. Yani kötü olduğunu düşünmüştürler ve daha iyisini yapmaya çalışıyorlardır. İkinci söylediğim şey ise, yani bir plan değişikliği varsa burada, son anda alınan bir karar varsa bu benim canımı sıkar. Bu karar ne olabilir biliyor musunuz? Avengers beş ve Avengers altı. Yani sırf M C U'ya bağlayacağız falan filan derken umarım Beyond Spider-Verse'ı harcamazlar. Umarım bu değişikliğin sebebi filmi daha iyi yapmaktır. Neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Buraya kadar gelen varsa teşekkür ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.